Merhaba sevgili arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burada çok güzel bir yol var. Burası size geçtiğimiz videolarda anlatmış olduğum İtalyanların gelip kuvars kalıntılarını döktükleri ve yaptıkları yol. Rastlamış olduğumuz çok güzel iki tane örnek var. Bunları ilk önce hemen size gösterelim, değil mi? Sitrin hakkında konuşacağız birazcık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hemen o örneği önceden biz bulduk şimdi. <laughs> Ama şimdi rastlamış gibi değil yani, kusura bakmayın bu yüzden. Hemen bu sitrin hakkında birazcık sizlerle bir konuşalım. Çok güzel bir örnek yalnız bu sitrin. Evet.
Evet arkadaşlar. Biz daha önce ben bahsetmiştim. Şimdi kuarsın üzerinde mesela arkadaşlar şu alttaki büyük örneği gösterecek olursam burada demir sıvaması var. Yani pas gibi düşünün arkadaşlar. Yüzey demirden dolayı pas tutmuş gibi düşünün. Genelde kuarsın üzerinde böyle paslar oluyor. Ve biz işte sarımsı olduğu için Türkiye'deki bütün arkadaşlar bunu sarı gördükleri için bu da sitrin, bu da sitrin diyor. Bir yere kadar doğrular mı? Evet, bir yere kadar doğrular. Çünkü sitrin sarı bir taş. Ama gerçekte bu sıvama değil arkadaşlar. Gerçekte sitrin olanı şu anda elimizde bir tane numunemiz var. Şu anda bulduk biz bu numuneyi.
Evet, burada bulunmuş.
Bakın arkadaşlar, eğer görebiliyorsanız eşim ayarlıyordur onu.
Aynen.
Bakın camsı ve içine işlemiş sarı.
Evet, içi de sarı.
İçi de sarı. Bu gerçek bir sitrin arkadaşlar.
Kırıldığında parçacıkları da sarı.
Aynen, kırıldığında parçacıkları da sarı. Bu gerçek bir sitrin arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir örnek.
Güzel bir örnek ama kaliteli mi derseniz çok kaliteli değil. Dünyada müthiş kaliteli sitrin örnekleri var. Ve bu sitrini özellikle söylüyorum. Kuvars taşları içerisinde sitrinin ayrı bir yeri var. Para taşı diye geçiyor. Zenginlik taşı diye geçiyor.
Evet. Tüccar taşı.
Tüccar taşı diye geçiyor.
<laughs> Evet.
Ve işte bu e, taşlarla ilgilenen e, arkadaşların işte bir bir dükkanda, bir cüzdanda veyahut da kişinin üzerinde bulunmasını istedikleri bir numaralı taşlardan bir tanesidir arkadaşlar.
Evet. Bir tane sitrin parçası cüzdanınızın e, bir yerine bir koyun derler, değil mi?
Olmazsa, evet, olmazsa olmaz. Aslında cüzdana konması da doğru değil arkadaşlar.
Evet.
Güneş görmesi lazım. Yani kolye gibi kullanmanız, maskot gibi kullanmanız daha doğru.
Hmm, teninize değecek mi peki?
Bunu da ayrıyeten tenine, tene değmesi önemli değil.
Ha, ışık görmesi gerekiyor.
Işık görmesi önemli. Bu şekilde biz şimdi bu parçayı kullanacağız arkadaşlar.
Hmm.
Değerlendireceğiz.
Valla biz bunu alırız. <laughs> Şimdi bunun yanında aslında bu İtalyan yolu hep bu taşlarla yapılmış.
Evet.
Bakın bu güzelim kuvarslarla yapılmış.
Evet.
Ee, ve sanki burası daha bir e, saf taşların olduğu bölüme geldik gibi. Birazcık ilerledik çünkü bu yolda. Ee, şu burada harika camsılıklar var. Bunları size görüyorsunuz şu şekilde.
Evet.
Bak şurada da bir camsılık var sitrinde.
Şimdi aa, orası muazzam.
Bak komple şu bölge sitrin yani şurası komple sıvama değil.
Kesinlikle. Sitrin. Aynen. Sıvama değil değil mi orası?
Burası kesinlikle sitrin yani.
Yok, aynen. Evet, evet. Sıvamalar zaten böyle daha bir yapay olduğu belli.
Mesela şurada var yani bakın. Bu, bu bir sıvama, demir sıvaması.
Ha, o da bir sıvı.
Bunu karıştırmayın arkadaşlar.
Hmm.
Bu sitrin değil. Bu demir pası gibi düşünün.
Yok, evet. Bu kuvars da değil zaten herhalde.
Pas yani. Yok yok kuvars ama demir sıvaması var yani.
Öyle mi?
Bu bu sitrin değil arkadaşlar.
Şuradaki de keza aynı şekilde. Aynen ama bak, şunu da bir çantamıza biz bir koyalım. Bunlar çok güzel numuneler. Özellikle şurada minnak güzel bir numune.
Bu çocuklar bizimle gelecek arkadaşlar.
Gelecek, hadi bakalım. Al onları.
Bize misafirler.
Aa bak turmalin. Aa burada da turmalin bulduk. <laughs> Görüyor musun?
Evet.
Turmalin saçılımı var.
Turmalin. Biz turmalinciyiz arkadaşlar.
Küçük bir turmalin.
Evet.
Turmalinin dünya kadar faydaları varmış. Ben de geçen gün videosunu, e, tekrardan dinledim. Kendi yapmış olduğum videoyu unutmuşum. Bir daha tekrardan baktım.
Evet.
Gerçekten özellikle evinizin giriş taraflarını koyun ki turmalini girebilecek tüm böyle kötü enerjileri, hem varlık olan enerjilerini bilmediğimiz, görmediğimiz, hem de insanların üstündeki kötü enerjilerini direkt kapıdan girerken alıp kovan bir özelliği var. Özellikle her evin antresinde bir turmalin olmalı denilir. Ee, bizim e, <laughs> şeyin bahçenin her tarafı turmalin dolu gerçekten de, değil mi? Yani farkına varmadan ya da gerçi bizim karşımıza hep turmalin çıktı.
Evet arkadaşlar.
Bu konuda çok şanslıyız yani.
Ya biz bizde o kadar çok turmalin var ki arkadaşlar. Bırakın evi otur.
Bu bir saçılım ama yani, e, bu böyle tek olarak böyle siyah, e, turmalinler var.
Evet.
Gerçekten bunu uygulayın. Özellikle antrelerinizin sağ ve sol girişlerine turmalin taşlarını koyun.
Evet, bir parça daha sitrin buldum arkadaşlar.
Evet. Harika ya. Çok güzeller gerçekten.
Çok güzel camsı. Bak şurada nasıl bağırıyor bak.
Ya evet.
Küçük, çok küçük ama çok camsı.
Çok minik. İşte bunlar cüzdana girer, biliyor musun?
Evet ama işte güneş görmesi lazım.
<laughs> O zaman hem cüzdanın yanına koysunlar, hem para enerjisini çeksin.
Yani
Parayla yan yana olunca.
yani bence kolye, maskot gibi, bileklik gibi bir takı, bir takı gibi kullanmak daha sağlıklı. Enerjinizi yükleyin ama arkadaşlar. Yani o bununla ilgili birçok videomuz da var, videolar da var. İzleyin ama onlara göre değerlendirin.
Evet, uyarlamasını, enerjisini. Şimdi birazcık ilerleyelim. Ee, böyle güzel, e, parçaları daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Ee, onları hemen sizlere göstermek için de harekete geçelim. Hadi bakalım. Hemen başlıyorum, hemen başlıyorum dedim. Çünkü, e, parçalar, e, kendilerini belirtmeye... Şunu bir alsana.
Başladılar. Öyle acayip saflar, acayip camsılar. Bunları görmeniz, gör <laughs> Of mu?
Uf.
Of mu? <laughs> Nasıl bir tepki o?
Camsı bak camsı.
Ya ya ya.
Yani şöyle camsı.
O zaten. Hı.
Kameradan çok çıkamayabilir arkadaşlar ama gerçekten güzel, camsılığı çok güzel.
Gel bakayım. Tam bir e, camsı.
Evet.
Şeffaf.
Şurada da bir camsı.
Camsı. Hepsi camsı da şeffaflık özellikleri çok yüksek.
Evet. Bak.
Tam bir şeffaflar.
Şunun da şeffaflığı çok güzel.
Dur bakayım şöyle göstereyim onu da. Muazzam.
Arkadaşlar biz bu yola ara ara geliyoruz. Her geldiğimizde böyle daha değişik bir şey görüyoruz.
Evet, evet, aynen.
Bak canım.
Aynen, aynen.
Muhteşem ötesi, muhteşem.
Wow, işte o bir şey kristal parçası gibi sanki, değil mi?
Evet, bu bir kristalin parçası olabilir arkadaşlar.
Şu şey yapımı, evet, özellikle o.
Şu bir bildiğin camsı yani. Şu ana kadar bulduğumuz bu yolda en güzel taşlardan bir tanesi.
En belirgin. Bu yüzde yüz bir kristal parçası.
Evet.
Evet, gerçekten.
Bak.
Görüyor musun ya?
Şuna bak. Muhteşem.
Bunları şimdi bir koyalım şöyle bir çantama. Ben sevdiğim parçaları alırım. Bırakmıyorum.
Vay vay vay.
Şu da keza aynı şekilde bak.
Evet.
Su, suyumuz var aslında, temizleyebiliriz ama e, zaten ama e, şu, şuna göre e, şu hepsinden daha çok on numara.
O çok başka ya. O şu ana kadar bulduğumuz en güzel taşlardan bir tanesi yani.
Yani e, buraya göre en güzel taşlardan.
Aynen bu, buraya göre. <laughs>
Neden? Çünkü burası e, yapılmış e, kuvars harfiyat taşlarından yapılmış bir yol. Meşhur İtalyan yolu.
Evet arkadaşlar.
E, of, bir şunu bir kaybetmeyelim. Sen de bu arada lafını unutma. Şurada ben onu yok ya çıkartamam ama göstermeyi deneyeyim. Şurada da aynı şekilde aynı bir camsılıkta var. Sen ne diyecektin?
Yani biz bunu teori olarak söylüyoruz arkadaşlar. Yüksek ihtimal burada bir kuvars ocağından çıkan harfiyat bu.
Evet.
Bu harfiyatla çok geçmiş senelerde bir yol yapılmış.
Hı.
Çok değil yol, e, böyle çok büyük miktarda bir yol değil. Ara ara birkaç yerde var.
Bakar mısınız?
E, sanırım içindeki güz-, güve-, güzel kuarsları, kristal olan kuarsları da almışlar.
Yüzde yüz almışlar.
Bunlar döküntüleri arkadaşlar. Ama döküntü olmasına rağmen gene de böyle içinde ender parçalar çıkıyor.
Yani bir dakika. Hı. İşte bir ender parça daha.
Evet.
Ama o senin ilk bulduğun ups.
Al işte. Bunlar kuars mı?
Ne o? Pırlanta mı?
Kuars tabii de. <laughs>
<laughs>
Camsı kristal parçası işte.
Kristal parçası. Ben çantayı bıraktım çünkü anladığım kadarıyla çantayı bırakmam gerekiyor bu güzellikleri göstermem için. Şöyle bir başlayayım. Acayip güzel saflık, saf e, Camsılar var.
Su dökeyim mi?
Hmm, çıkartmaktan yanayım ama tabii yol olduğu için. Dök bakalım nasıl görünecek? <laughs> Göl oldu.
Akmıyor. <laughs>
<laughs> Hani ya. Neyse bunu unutalım. Ben size şurayı göstereyim. Bakın. Bunda son derece küçük, minnak ama bir kristal parçası.
Evet. Bak.
Geliyorum.
Şurada var bir parça. Bak çok güzel.
Hmm.
Gerçekten güzel yani.
Çok şeffaf değil mi?
Biraz ileride var. Bir tane daha var. Bak. Şu da değişik böyle.
Evet, çok güzel şeffaf.
Güzel şeffaf.
Burada bu, bu, e, yolun bu tarafında da e, daha çok böyle sitrin e, şeyleri var gibi değil mi? Mesela bak güneş, limon, güneş, kars denilen.
Evet. Evet. Sitrin ağırlıklı burası.
E, si-, evet, sitrin ağırlıklı.
Oo.
Çok güzel camsılar.
Şuna bak, çok güzel.
Hmm.
Muhteşem.
Bence bu, bu yolun bu tarafında biz şey bulacağız. Kristal bulacağız.
İnşallah.
Haydi bakalım. Tekrardan şöyle göstereyim sizlere. Aa, evet şu. Evet arkadaşlarım, burada harika güzel kristal parçaları var. Ve bayağı da temizler yalnız ha. Çok temizler.
Yani arkadaşlar biz bu, bu videoyu böyle denk geldi.
Kaliteliler yani.
Mesela birkaç metrekare içerisindeyiz yani.
Evet, sadece bir buçuk iki metrekare içinde dolanıyoruz şu anda.
Ama hep yol böyle mi? Hayır değil yani. Bazen denk geliyor.
Bizim şansımıza.
Aslında izleyicilerimizin şansı diye düşünüyorum.
Hı hı. Bakın tam bir camsı.
Değişik. Tam bir cam.
Bu küçük parçalar. Evet sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi çok güzel kuvars parçaları bulduk. Değil mi?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kuvars bölgesi denk geldi. Çok harika taşlardı.
Meşhur İtalyan yolunun kuvars taşlarıyla yapmış oldukları <laughs> İtalyan yolunun, e, güzel camsılarıyla karşılaştık. Artık veda edelim. Ama daha sonra gene daha güzel taşları sizlerle buluşturmak için de söz vermiş olalım. Umarım katkısı olur. Çünkü biz sevgiyle hazırladık. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkürler.